Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda altıncı Şuadan yedinci Şuaya kadar seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Yalnız iki nüktedir. Namazdaki teşehhüdde bulunan Ettehiyyatul mübarekatus salavatut tayyibatu lillah Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin Eşhedü en la ilahe illallahu ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. İki noktasına gelen iki suale iki cevaptır. Teşehhüdün sair hakikatlerinin beyanı başka vakte talik edilerek bu altıncı şuada yüzer nüktesinden yalnız iki nüktesi muhtasar bir surette beyan edilecek. Metnin meali, bütün tahiyyeler yani hayat sahibi varlıkların hayatlarıyla sundukları ibadetler, hayatın ve zihayatın hülasası olan mahlukların, hususan tohumların ve çekirdeklerin, danelerin, yumurtaların fıtri mübarekiyetleri, bereketleri, ubudiyetleri, salavat yani dualar, tayyibat yani bütün güzel söz ve davranışlar Allah'a mahsustur. Ey peygamber, selam, Allah'ın rahmeti ve bereketleri senin üzerine olsun. Bize ve Allah'ın salih kullarına selam olsun. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun Resulüdür. Müslim Salat altmış nolu hadis-i şerif. Birinci sual. Teşehhüdün mübarek kelimatı Miraç gecesinde Cenab-ı Hak ile Resulünün bir mükalemeleri olduğu halde namazda okunmasının hikmeti nedir? El cevap. Her müminin namazı onun bir nevi miracı hükmündedir. Ve o huzura layık olan kelimeler ise Miraç-ı Ekber'i Muhammed'de aleyhissalatu vesselam söylenen sözlerdir. Onları zikretmekle o kutsi sohbet tahattür edilir. O tahatturla o mübarek kelimelerin manaları cüz'iyetten külliyete çıkar ve o kutsi ve ihatalı manalar tasavvur edilir veya edilebilir. Ve o tasavvur ile kıymeti ve nuru teali edip genişlenir. Mesela Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o gecede Cenab-ı Hakk'a karşı selam yerinde Ettehiyyatü lillahi demiş, yani bütün zihayatların hayatlarıyla gösterdikleri tesbihatı hayatiye ve sanilerine takdim ettikleri fıtri hediyeler ey Rabbim sana mahsustur. Ben dahi bütün onlar tasavvurumla ve imanımla sana takdim ediyorum. Evet, nasıl ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ettehiyyatü kelimesiyle bütün zihayatın ibadatı fıtriyelerini niyet edip takdim ediyor, öyle de tahiyyatın hülasası olan el mübarekatu kelimesiyle de bütün medarı bereket ve tebrik ve Allah dediren ve mübarek denilen ve hayatın ve zihayatın hülasası olan mahluklar, hususan tohumların ve çekirdeklerin, danelerin, yumurtaların fıtri mübarekiyetlerini ve, ve bereketlerini ve ubudiyetlerini temsil ederek o geniş mana ile söylüyor ve mübarekatın hülasası olan es-salavatu kelimesiyle de zihayatın hülasası olan bütün ziruhun ibadatı mahsusalarını tasavvur edip dergah-ı ilahiye ve ihatalı manasıyla arz ediyor ve et-tayyibatu kelimesiyle de ziruhun hülasaları olan kamil insanların ve melaike-i mukarrebinin salavatın hülasası olan et-tayyibatu ile nurani ve yüksek ibadetlerini irade ederek mabuduna tahsis ve takdim eder. Hem nasıl ki o gecede Cenab-ı Hak tarafından Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü demesi, istikbalde yüzer milyon insanların her biri her gün hiç olmazsa on defa Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü demelerini amirane işar eder ve o selamı ilahi o kelimeye geniş bir nur ve yüksek bir mana verir. Öyle de Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın o selama mukabil Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin demesi, istikbalde muazzam ümmeti ve ümmetinin salihleri selamı ilahi temsil eden İslamiyet'e mazhar olmasını ve İslamiyet'in umumi bir şiarı olan müminler ortasındaki Esselamu aleyke ve aleykesselamu umum ümmet demesini raciyane, daiyane, Halık'ından istediğini ifade ve ihtar eder ve o sohbette hissedar olan Hazreti Cebrail aleyhisselam emri ilahi ile o gece Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah demesi bütün ümmet kıyamete kadar böyle şehadet edeceğini ve böyle diyeceklerini mübeşşirane haber verir. Ve bu mükalemeyi kutsiyeyi tahattür ile kelimelerin manaları parlar, genişlenir. Bu mezkür hakikatin inkişafında bana yardım eden garip bir haleti ruhiyedir. Bir zaman karanlıklı bir gurbette, karanlık bir gecede, zulmetli bir gaflet içinde, hali hazırda olan bu koca kainat, hayalime camit, ruhsuz, meyyit, boş hali, müthiş bir cenaze göründü. Geçmiş zaman dahi bütün bütün ölü, boş, meyyit, müthiş tahayyül edildi. O hadsiz mekan ve o hudutsuz zaman karanlıklı bir vahşetgah suretini aldı. Ben o haletten kurtulmak için namaza iltica ettim. Teşehhüdde ettehiyyatü dediğim zaman birden kainat canlandı, hayattar, nurani bir şekil aldı. Dirildi.
Hayy-i Kayyum'un parlak bir aynası oldu. Bütün hayatlar eczasıyla beraber hayatlarının tahiyyelerini ve hedayayı hayatiyelerini daimi bir surette Zat-ı Hayy-i Kayyum'a takdim ettiklerini ilmel yakın, belki hakkal yakın ile bildim ve gördüm. Sonra Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü dediğim vakit o hudutsuz ve hali zaman birden Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın riyaseti altında zihayat ruhlar ile vahşet zar suretinden ünsiyetli bir seyrengah suretine inkılap etti. İkinci sual. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e fil alemin. Deki teşbih, teşbihlerin kaidesine uygun gelmiyor. Çünkü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam İbrahim Aleyhisselam'dan daha ziyade rahmete mazhardır ve daha büyüktür. Bunun sırrı nedir? Salavatın manası Allah'ım Hazreti İbrahim'e ve Hazreti İbrahim'in ailesine, Hazreti İbrahim'in aline merhamet ettiğin gibi Efendimiz Muhammed'e ve Efendimiz Muhammed'in aline her zaman ve her yerde merhamet eyle. Buhari, Enbiya, Onnoğlu hadis-i şerif. Bunun sırrı hikmeti nedir? El cevap. Bu sualde üç cihet ve üç sual var. Birinci cihet. Hazreti İbrahim Aleyhisselam, gerçi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a yetişmiyor fakat Muhammed Aleyhisselam'ın ali evliyadırlar. Evliya ise enbiyaya yetişemezler. Al hakkında olan bu duanın parlak bir surette kabul olduğuna delil şudur ki, üç yüz elli milyon içinde Ali Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan yalnız iki zatın, yani Hasan radıyallahu anh ve Hüseyin radıyallahu anh'ın neslinden gelen evliya, ekserisi, ekseri mutlak, hakikat mesleklerini ve tarikatlarının pirleri ve mürşitleri onlar olmaları, ulemâ-u ümmeti ke enbiyâi Beni İsrail hadisinin mazharları olduklarıdır. Yani ümmetimin alimleri İsrail oğullarının peygamberleri gibidir. Başta Cafer-i Sadık radıyallahu anh ve Gavs-ı Azam radıyallahu anh ve Şah-ı Nakşibend radıyallahu anh olarak her biri ümmetin bir kısmı azamını tariki hakikate ve hakikat İslamiyet'i irşad edenler bu al hakkındaki duanın makbuliyetinin meyveleridirler. İkinci cihet. Bu tarzdaki salavatın namaza tahsisinin hikmeti ise meşahir insaniyenin en nurani, en mükemmeli, en müstakim olan enbiya ve evliyanın kafile-i kübrasının gittikleri ve açtıkları yolda kendisi dahi o yüzer icma ve yüzer tevatür kuvvetinde bulunan ve şaşırmaları mümkün olmayan o cemaati uzmaya, o sırat-ı müstakimde iltihak ve refakat ettiğini tahattür et etmektir. Ve o tahattür ile şübehatı şeytaniyeden ve evham-ı seyyiyeden kurtulmaktır. Ve bu kafile, bu kainat sahibinin dostları ve makbul masnuları ve onların muarızları da onun düşmanları ve merdut mahlukları olduğuna delil ise, zaman-ı Adem'den beri o kafileye daima muaveneti gaybiye gelmesi ve muarızlarına her vakit musibeti semaviye inmesidir. Evet, kavmi Nuh ve Semud ve Ad ve Firavun ve Nemrut gibi bütün muarızlar gazab ilahi ve azabını ihsas edecek bir tarzda gaybi tokatlar yedikleri gibi kafile-i Kübra'nın Nuh Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, Muhammed Aleyhisselam gibi bütün kutsi kahramanları dahi harika ve mucizane ve gaybi bir surette mucizelere ve ihsanatı Rabbaniye'ye mazhar olmuşlar. Bir tek tokat hiddeti, bir tek ikram, muhabbeti gösterdiği halde binler tokat muarızlara ve binler ikram ve muavenet kafileye gelmesi bedahat derecesinde ve gündüz gibi zahir bir tarzda o kafilenin hakkaniyetine ve sırat-ı müstakimde gittiğine şehadet ve delalet eder. Fatiha'da sıratellezine en'amte aleyhim, o kafileye ve gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Muarızlarına bakıyor. Burada beyan ettiğimiz nükte ise Fatiha'nın ahirinde daha zahirdir. Yani nimet ve lütfuna mazhar ettiklerinin yoluna ilet, gazaba uğrayanların ve sapkınların yoluna değil. Burada beyan ettiğimiz nükte ise Fatiha'nın ahirinde de daha zahirdir. Üçüncü cihet. Bu kadar tekrar ile katı verilecek olan bir şeyin verilmesini istemesinin sırrı, hikmeti şudur. İstenilen şey, mesela makamı Mahmud bir uçtur, pek büyük ve binler makamı Mahmud gibi mühim hakikatleri ihtiva eden bir hakikat-i azamın bir dalıdır ve hilkat-ı kainatın en büyük neticesinin bir meyvesidir ve ucu ve dalı ve o meyveyi dua ile istemek ise dolayısıyla o hakikati umumiyeyi, uzmanın tahakkukunu ve vücut bulmasını ve o şecere-i hilkatın en büyük dalı olan alemi bakinin gelmesini ve tahakkukunu ve kainatın en büyük neticesi olan haşir ve kıyametin tahakkukunu ve dar-ı saadetin açılmasını istemektir. Ve o istemekle dar-ı saadetin ve cennetin en mühim bir sebebi vücudu olan ubudiyet-i beşeriyeye ve deavat-ı insaniyeye kendisi dahi iştirak etmektir. Ve bu kadar hadsiz derecede azim bir maksat için bu hadsiz dualar dahi azdır. Hem Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a makamı Mahmud verilmesi umum ümmete şefaat-i kübrasına işarettir. Hem o bütün ümmetinin saadetiyle alakadardır. Onun için hadsiz salavat ve rahmet dualarını bütün ümmetten istemesi aynı hikmettir.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhansın ya Rab. Senin bize bildirdiğinden başka ne bilebiliriz ki? Her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hikmetle yapan sensin. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.